Enflasyonla mücadelede faiz artışları ne kadar önemliyse bilanço küçültülmesi de o kadar büyük bir önem arz eder. A B D son dönemde piyasadan devasa miktarda likidite çekti, bilançosunu büyük bir oranda küçülttü. Peki bu küçülme, piyasadan çekilen para tarihsel verilerde enflasyonu nasıl etkilemiş, piyasalar üzerinde nasıl bir etkiye neden olmuş, bunları inceleyelim. Önümüzdeki aylarda yaşanabilecek senaryoları değerlendirelim. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak on yedi bin yüz dolar civarında seyrediyor. Teknik olarak dip bölgeden oluşturmuş olduğu bu küçük yükseliş trendini muhafaza etti. Dün yukarı gelen bir hareketle beraber yine bu trend üzerinde tutunmayı başardı Bitcoin. Bu trendin muhafaza edilmesi, korunması halinde de on sekiz bin beş yüze kadar hareketin devamlılığını bekliyorum. Kısa vadede pozitif beklentimi koruyorum. Buradaki bu küçük trendin kırılımı Bitcoin'de tekrardan on beş bin altı yüzlerin destek olduğu alana giriş yapmamıza neden olur. Burası bir range, büyük bir alan. on beş altı yüz majör bir destek alanı. Genel olarak korunmasını beklediğim bir alan. on sekiz bin beş yüz ise Bitcoin'in önündeki ilk direnç alanı. Fakat son videoların birinde de söyledim. Bu F T X krizi, borsa krizleri, bugün yine Coinbase'in, e, Tether'e sallaması, genel iç dinamik nedenli bu, e, kötü dönemin negatif alanın içinden çıkmamız için yirmi bin üç yüzü seviye yukarı yönlü aşmamız gerekiyor. on sekiz bin beş yüz bu rotada önem arz ediyor. İlk etapta önümüze çıkacak olan direnç alanıdır. Likiditenin yüksek olduğu bir alandır. O yüzden yukarı yönlü olası bir hareket halinde kısa vadeli pozisyonlarda kar alma seçeneğini bu bölgede değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Orta uzun vadeli pozisyonlarla ilgili ise tabii ki pozitif beklentimi korumakla beraber bulunduğumuz alanın dip bölgelere gayet yakın, değerlendirme adına da gayet makul alanlar olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'e haftalık bazda baktığımızda uzun süredir incelemiyoruz. Burada net bir R S I uyumsuzluğu var. Aslında daha öncesinde konuştuk fakat zaman geçtikçe bu uyumsuzluk da olgunlaşıyor. Bitcoin fiyatı haftalık bazda alçalan dipler oluştururken R S I tarafında yükselen dipler oluşturuyor. Bu da gayet bullish bir metrik. Yukarı yönlü teknik anlamda tepki gelmesini gösteren bir, e, teknik gösterge. O yüzden uzun vadede, kısa vadede, orta vadede şu an içinde bulunduğumuz alanın herkese hitap edecek şekilde gayet uygun alanlar olduğunu savunuyorum. Tabii ki tüm bu düşüncelerimi uzun vadeyi tenzih ederek söylüyorum, kısa orta vade adına.
on beş bin altı yüz aşağı yönlü kırılırsa rafa kaldırırım. Yani on beş bin altı yüz burada belirleyici bölge. Bitcoin ilk indiğinde oradan long değerlendirmesi yaparken de söyledim bunu. Yukarı yönlü tepki bekliyorum. Fakat on beş bin altı yüz altında günlük bir kapatma gelirse bu beklentim rafa kalkar. Yine aynı alandayız. Sadece biraz daha ol-, olgunlaşmış uyumsuzluklar, u-, oluşmuş trendler var. Bu yüzden yukarı yönlü hareketi kısa vadede daha olağan görmekle beraber orta uzun vadede de zaten oluşmuş olan bu teknik uyumsuzlukların gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Buradaki durum şu: teknik uyumsuzluklarda zaman dilimi ne kadar artarsa o kadar güvenilir bir hale alır. Yani Bitcoin'de mesela haftalık bazda o büyük yükseliş sonrası iki tepe arasında bir uyumsuzluk olduğunu görüyoruz. Sonrasında yaşanan düşüş malum. Daha önceki dönemlere gittiğimizde burada ikili dip formasyonu oluşurken minik, e, uyumsuzluklar oluştuğunu görüyoruz. Bu da gayet güzel bir, e, harekete neden olmuş. Yani uyumsuzlukların büyük zaman dilimlerinde olması teknik anlamda gayet güzel sinyaller veriyor. O yüzden biz de sabırla bekliyoruz. A B D tarafından gelecek olan haberleri bekliyoruz ki zaten videonun ikinci kısmında bunların üzerine detaylı bir şekilde değineceğim. Dolar endeksinde zayıflama devam ediyor. Dolar endeksi buradaki destek alanını aşağı yönlü kırmış olarak görünüyor. Bundan sonraki süreçte artık yavaş yavaş yüz birli seviyelere kadar hareketin devam etmesi de beni şaşırtmaz. Dolar endeksinde yukarı yönlü tepkiler gelebilir. Evet, burada majör direnç alanı yüz on bandı ama ben dolar endeksinin genel anlamda zirve yaptığını düşünüyorum. Ve bundan sonraki süreçte de artık yukarı yönlü tepkiler gelse bile dönüp dolaşıp yüz birli seviyeleri ziyaret edeceği, e, düşüncesindeyim. Tabi buralara geldikten sonra artık dolar endeksindeki teknik duruma, global verilere, Fed ne yapmış, önünde neler Fed'i bekliyor, enflasyon ne durumda, bunlara bakarak değerlendirmek gerekiyor. Global piyasalarla ilgili pozitif beklentim, kripto paralarla ilgili pozitif beklentimin arkasında yatan, e, nedenlerden birisi de tabii ki dolar endeksindeki bu düşüş beklentim. Burayı da takip etmeye devam ediyoruz. A B D piyasaları pozitif. Burada bir kırılım geldi fakat bu kırılım sonrasında yine bir geri çekilme yaşadık. Bugün yaklaşık bir yarım saat önce A B D'den, e, üretici enflasyonu açıklandı. sıfır nokta iki aylık bazda bekleniliyordu. sıfır nokta üç olarak geldi. Bu yüzden çok kısa zaman diliminde de bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Özellikle saatlik bazda bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Ama ben bu veriden daha çok C P I verisinin tabii ki önemli olduğunu savunuyorum. C P I verisi on üç Aralık'ta gelecek ve genel olarak yedi nokta altılık bir beklenti var yıllık bazda. Beklenti civarında, hatta beklentinin bir tık altında bir veri gelmesi beklentim dahilinde, benim beklentim dahilinde. E, bunun nedenlerini uzun süredir anlatıyorum. Ev fiyatları, kira fiyatlarındaki düşüş, petroldeki düşüş, talebin azalması, Genel lojistikteki sorunların artık yavaş yavaş çözüme kavuşması. Bunların hepsini topladığımızda da e, enflasyonda önümüzdeki dönemlerde düşüşün devam edeceğine dair fikirlerim var. Bu fikirlerin ışığında önümüzdeki toplantıda F E D'den elli baz puan, sonraki toplantılarda yirmi beş, belki de artık sabit faiz sistemi bekliyorum. Bir süre yukarıda tuttuktan sonra faizi artık faiz indirimlerini konuşmaya başlayacağız. Şimdilik bu konuda bir spekülasyonda bulunmak istemiyorum. Evet, bazı fikirlerim var ama bir verileri görelim. Genel tabloyu zaten uzun süredir çiziyorum. Birçok veri anlatıyorum. Örneğin son videoda çok kapsamlı bir konuya değindik aslında. Sadece resesyon, faiz değil, bunun tahviller üzerinde olan etkisi, uzun vadeli tahvil getirilerinin kısa vadeli tahvil getirilerinin altına inmesi, Putin'in A B D'ye aslında gizli bir şekilde destek olmuş olması ve bunların ışığında bugüne kadar A B D ekonomisinin ayakta kalması. Bunların hepsi çok önemli detaylar ve bunlara baktığımızda puzzle'ın parçalarını birleştirdiğimizde de şunu görüyoruz. Bir noktaya kadar dayanabilecek bir A B D var. Resesyon tanımını değiştirseler de bir noktadan sonra teslim olacaklar. Resesyon kapıyı çaldığında artık kalkıp da tamam biz bunu kabul ediyoruz. Bundan sonra artık resesyonla mücadele etmeye başlayacağız diyecekler. Bunların hepsi yaşanacak olan şeyler. Ben bunları kehanet olarak görmüyorum dostlar. E, finansal piyasalarda evet netlik diye bir şey yoktur. Net olarak bu olur diyemezsiniz. Ama netliğe yakın ve netlikten uzak olan durumlar vardır ki bu netliği belirleyen şey de geçmişte yaşanan vakalardır. Geçmiş vakalarda da yüzde doksan dokuz bunun yaşandığını görüyorsak muhtemelen yine yaşanacak. Yine işsizlik fırlayacak. A B D bunu yine kabul edecek ve bir noktadan sonra faiz indirimlerine başlayacak. Sadece zamanlamanın, e, neresi olacağını kestirmek zor. Bunu da ilerleyen aylarda anlayacağımızı düşünüyorum. Şimdi son videolarda durmadan aslında faizin etrafında döndük. Yani A B D'de faiz hamleleri uygulanıyor. Bir noktadan sonra evet doyum noktası, restrictive area dediğimiz kısıtlayıcı alan, Fed'in geri adım atması gerekiyor. Ama bir de işin bilanço tarafı var ki Fed agresif bir şekilde bilançosunu küçültmeye devam ediyor. Bu açıdan arkadaşlar size, e, hem Fed'in para arzını, A B D'nin para arzını hem de C P I'nin aynı grafikte olduğu bir veriyi göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz yeşil çizgi M iki dediğimiz para arzı, turuncu ise C P I yani enflasyon verisi oluyor. Bu veriye baktığımızda aslında C P I'ın para arzına göre ne kadar gecikmeli hareket ettiğini görüyoruz. Bu gecikmeli kelimesini son dönemde benden de çok duymuşsunuzdur. Çünkü ekonomi böyle. Bugün bir hamle uyguladın, yarın sonucunu göreyim, öyle bir şey yok. Aylar alabiliyor, bazen yıllar alabiliyor. Fed neredeyse bir yıldır faiz artışı uyguluyor. Enflasyon daha yeni yeni düşmeye başladı.
Yani ekonomide bu tarz durumlar var. O yüzden Fed'in bugün uyguladığı hamleler ekonomik durgunluğun pik yapacağı dönemi de aylar sonrasına, e, işaret ediyor. Bunlar konuşulacak konular. Resesyon dediğimiz şey zaten aslında tam anlamıyla bu olmuş oluyor. Aynı durum C P I tarafında da var. Mesela geçmiş verileri incelediğimizde şunu görüyoruz. Para arzı artıyor fakat enflasyon sabit kalıyor. Bir süre sonra yükselmeye başlıyor. Para arzı düşüyor, enflasyon bir süre sonra düşüyor. Para arzı yine artıyor, enflasyon peşinden bir süre sonra artıyor. Böyle böyle bu trend devam ediyor. Aynı şekilde burada da gecikmeli olarak. İlk bakışta karmaşık görülebilir ama böyle kısa zaman dilimlerine, e, bölerek baktığımızda ne kadar gecikmeli bir veri olduğunu ve aslında turuncunun neredeyse yeşilin kopyası olduğunu fakat sonradan geldiğini görüyoruz. Peki son dönemde ne var? Son dönemde de Covid ile beraber basılan paralar, fırlayan enflasyon fakat çekilen paralar hala düşmeyen bir enflasyon var. Uzun süredir ev fiyatları diyoruz, kira fiyatları diyoruz, petroldeki düşüş diyoruz, talebin düşmesi diyoruz, mortgage dediğimiz, e, ev alma, ipotek faizlerinin fırlaması diyoruz. Yani bunların hepsini birleştirince bir de bu grafiği üzerine ekleyince A B D'nin enflasyona karşı verdiği savaşı önümüzdeki yıl içerisinde yeneceğini anlayabiliyoruz. Muhtemelen e, e, enflasyon A B D tarafında çok agresif bir şekilde düşecektir. Ha bu kalıcı olur mu? Bunu kalıcı bir şekilde tutabilirler mi? Sanmıyorum. Bu çok daha farklı bir konu. iki bin yirmi dörtte A B D'de seçimler var. Bizim beklediğimiz rally'nin aslında tekabül edeceği, e, dönemden bahsediyorum. Sonrasında iki bin yirmi dördün sonunda neler olur? A B D'de enflasyon tekrar fırlar mı? Ki muhtemelen fırlayacak. Ama bizim için şu an önemli olan önümüzdeki bu bir, bir buçuk yılı görebilmek. Buna göre aksiyon alabilmek ve şu anki veriler önümüzdeki bir, bir buçuk yılda A B D'de enflasyonun sert düşeceğini bize gösteriyor. Tabii ki, e, bu da ekonominin durgunlaştığı bir ortamda Fed'in artık faize ihtiyaç duymamasını ve faiz indirimlerine yönelmesini gösteriyor. Şimdi bunların yanı sıra A B D tarafında bugün, e, üretici enflasyonu açıklandı. Üretici enflasyonu aylık bazda yüzde sıfır nokta iki beklenirken yüzde sıfır nokta üç olarak geldi. E, bu çok önemli değil. Ben en çok işsizlik oranlarını ve C P I tarafını takip ediyorum. İşsizlik oranları da bu hafta içerisinde açıklandı. İşsizlik oranlarında, daha doğrusu işsizlik başvurularında hala beklediğimiz yükseliş yok. Evet, işsizlik haklarından yararlanan insanlarda, yani bugüne kadar yararlanmaya devam eden insanlarda artış var. Ama initial jobless claims dediğimiz yeni başvurular beklenti civarında, eskisinden daha yüksek gelse de o dramatik yükseliş söz konusu değil.
Yani ne olmuş oldu? A B D'nin Avrupa'ya sattığı gazlar ekonomiyi hala ayakta tutmaya yetiyor. Ama bir süre sonra yetmeyecek. Yani bu işsizlik fırlayacak ki artık bunun ayak seslerini Amazon, Meta, H P gibi büyük, e, firmalardan duyuyoruz. Durmadan layoff, işten çıkarmalar, e, bunların da devam ettiği bir trend söz konusu. Çünkü firmalar küçülmeye devam ediyor. Bu nedir? Bu resesyondur. Yani kabul etsinler etmesinler şu anda resesyondalar. Yani onun o son noktası olan işsizliğin fırlamasına da çok çok az bir süre kaldı. Ben üç dört aydır iki bin yirmi üçün ilk çeyreğini, e, işaret ediyorum. Yine aynı düşüncedeyim. Yani önümüzdeki ay itibariyle yirmi gün sonra o çeyreğe giriyoruz. Öyle düşünün. Ve o çeyrek itibariyle de artık bu initial jobless claims'te de yukarı yönlü bir hareket, yani işsiz kalan insanların yeni başvurularının artmasında, e, artmasından bahsediyorum. Bununla beraber de artık faiz artış, e, hızının düşmesi yaşanacaktır. Burada iki veri gösterdim. Biri continuing, yani devam eden işsizlik başvuruları. Bir diğeri ise initial. Bizim için önemli olan initial. Çünkü zaten işsizlik başvurularından yararlanan insanlar bizi ilgilendirmiyor. Bu adamlar uzun süredir muhtemelen işsiz, bu haklardan yararlanıyorlar. Ama yeni başvurular artıyorsa bu çok önemli. O yüzden önünüze bu tarz veriler mesela internette çıktığında, e, bunu ikiye ayırın. Initial Jobless Claims verileri her zaman daha önemlidir. Bunu daha öncesinde katıl yayınında daha detaylı bir şekilde konuştuk. E, burada da söylemiş olayım. İşsizlik haklarından başvurulara baktığınızda, yararlanma başvurularına baktığınızda bunu mutlaka ayırın. Katıl demişken yarın bir katıl yayını yapacağız. E, makro verilere, BIST'e ve bazı incelediğim DeFi projelerine değineceğiz. Onun da duyurusunu yapmış olayım. E, yayın linkinde katıl üyelerine özel sekmede paylaşmış olacağım. Son dönemde bazı white paper'lar okudum. Küçük market cap'li DeFi projelerini araştırıyorum. E, onların üzerine değineceğiz. Yani bu coin vermek, işte bu yükselir, o yükselir demek değil. Orası bir arkadaş ortamı. Ben kendim incelediğim projeleri pozitif ve negatif tarafıyla aktarıyorum. E, böyle içime sinen projelerin üzerine konuşuyoruz. Öyle bir yayın, e, olacak yine. Onun da dediğim gibi duyurusunu yapmış olayım. Bugünlük bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.